Merhaba, yeni videoya hoş geldin. Başlıkta da gördüğün gibi Nintendo Switch ikinin fiyatı ve bazı teknik detaylarla ilgili güzel sızıntılar ortaya çıktı. Hiç zaman kaybetmeden gel hızlıca detaylara bakalım. İlk değineceğim konu çıkış tarihi ile ilgili. Güvenilir kaynaklara göre Nintendo Switch ikinin Haziran iki bin yirmi beşte piyasaya sürülmesi bekleniyor. Özellikle Sanford Bernstein'den Robin Zhu konsolun Haziran ayında lansman yapacağını ve Nintendo'nun altı ila sekiz milyon adetlik bir stok hazırladığını belirtiyor. Bu önceki modellerle karşılaştırdığımızda oldukça yüksek bir stok adedi anlamına geliyor. Yani Nintendo kara borsanın da önüne geçmek istediğini anlayabiliyoruz. Gelelim ikinci konuya, fiyatlandırma. Fiyat konusunda ise çeşitli tahminler bulunuyor. Analistler Nintendo Switch ikinin en az üç yüz doksan dokuz yani dört yüz dolarlık bir fiyat ile çıkacağını tahmin ediyor. Hatta bazılarına göre ise dört yüz doksan dokuz yani beş yüz dolarlık bir satış etiketiyle de çıkabileceği öngörülüyor. Bu fiyatlandırma bileşen maliyetleri ve Amerika'daki vergilendirmelerin de etkileyebileceğini söylemek gerek. Eğer bu söylentiler doğruysa Switch iki PlayStation beşte aşağı yukarı aynı fiyatta raflarda yerini bulacak gibi gözüküyor. Oyun kısmına geldiğimizde ise yani bu bir gerçek artık, kesinlikle bir Mario oyunu bekliyoruz. Bir Zelda oyunu bekliyoruz. Yeni franchise'lar bekliyoruz ve bunun yanında hatırlıyorsan Xbox Activision Blizzard'ı satın alırken bir söz vermişti ve Nintendo ile de bir anlaşma yaptılar. Yeni Call of Duty oyunu veyahut da eski Call of Duty oyunlarının da işte ne bileyim bu mobil oyuna da uyumlu olan Call of Duty oyunlarının da Nintendo'da artık yer alacağını, Nintendo'da da çıkacağını tahmin ediyoruz. O yüzden hani Nintendo Switch ikide bir Call of Duty oyunu da görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Analistlere göre ise konsolun çıkışıyla birlikte Mario Kart dokuz ve Super Mario Odyssey iki gibi büyük yapımlar oyuncularla buluşacak. Ayrıca Pokemon Legend Z A ve Metroid Prime dört de Nintendo Switch'e özel oyunlar arasında yer alacağı söyleniyor. Call of Duty'nin yanında da ben, e, Ubisoft'un da Assassin's Creed Shadow'u Switch ikiye getireceğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Devam edelim. Teknik özellikler. Şimdi teknik özelliklere geldiğimizde şu an tamamen tahminler üzerinden ilerliyoruz. Teknik bir bilgi net olarak elimizde yok. Tabii ki de çıktığında, lansmanı yapıldığında veya duyurulduğunda bunun üzerine de bir video yapacağım. Ama şu anda tahmin edilen ve elimize ulaşan sızıntı bilgiler şu şekilde. altı yüz watt şarj cihazı ve dock kullanımı için ikinci bir soğutucuya sahip olacağı söyleniyor. Ayrıca Ampere mimarili Nvidia Tegra iki yüz otuz dokuz platformundan güç alacağı ve bu konfigürasyonla bin iki yüz seksen CUDA çekirdeği, sekiz Cortex A yetmiş sekiz ARM C P U ve on iki gigabayt RAM kapasiteleri bulunacağı belirtiliyor. Nvidia C P U sayesinde konsolun Nvidia D L S S Super Resolution ve Ray Tracing teknolojilerini desteklemesi bekleniyor.
Sonuç olarak Nintendo Switch iki güçlü donanımı, geniş oyun yelpazesi ve hibrit yapısı ile Switch birde olduğu gibi oyun dünyasında büyük bir ses getirmeye hazırlanıyor. Haziran iki bin yirmi beşte piyasaya sürülmesi beklenen bu konsolu sen merak ediyor musun, bekliyor musun, çıktığı gibi almayı düşünüyor musun? Yorumlara yaz. Nintendo severler, Nintendo Switch severleri görelim. Hoşça kal, oyunla kal.
Bu YouTube dünyası da böyle. Yapacak bir şey yok. Abone olmayan da şerefsizdir lan. Yarısı, yüzde ellisi izlemiş videoyu, abone olmayan. Kim lan bunlar? İnsan bir aboneye basar.